Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Pegasus Hava Yolları'nın kabin bagajı hizmeti kaldırıldı mı? Yolcular artık Pegasus uçaklarına kabin bagajı getiremeyecek mi? Airbus A321 Extra Long Range'in piyasaya çıkış tarihi yine ertelendi. Uçağın ilk teslimatı ne zaman ve kime yapılacak? Singapur Hava Yolları'nda görev yapan kabin görevlisi şirkete 1,2 milyon dolarlık tazminat davası açtı. ABD hükümeti Venezuelalı şirkete ait Boeing 747'ye el koydu. Reliable Robotics, otomatik uçuş sistemlerinin sertifikasyon sürecini tamamladı. Sistem havacılık dünyasına neler getirecek? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Pegasus Hava Yolları yurt dışında örnekleri olan bir uygulamayı Türk havacılık sektörüne taşıdı. Bundan böyle Pegasus uçuşlarına rezervasyon yaparken kabin bagajı hakkı satın almayan yolcular sadece koltuk altına sığabilecek bir adet küçük çantayla uçağa binebilecek. 14 Şubat sonrasında alınan biletlerde geçerli olan bu yeni uygulamayla uçak içine ölçü sınırının üzerinde veya ekstra bagaj getirilmesi durumunda her ek parça için uçağa biniş sırasında ekstra ücret tahsil edilecek. 14 Şubat'tan önce satın alınan biletlerde ise eski uygulama ve kurallar geçerli olacak. Eski uygulamada bilet alan yolculara kişi başına 8 kilogram ücretsiz bagaj hakkı sunuluyordu. Yolcuların sadece bir adet koltuk altına sığabilecek çantayı kapsayan uçuş paketinin adı Light, yani hafif olarak belirlendi. Light paket kapsamında uçağa en fazla 40 x 30 x 15 cm boyutlarında ve 3 kilogram ağırlığında bir çanta alınabilecek. Yolcuların bagaj haklarına yönelik yapılan değişiklik Kıbrıs dahil tüm dış hat uçuşları için geçerli. Pegasus'un iç hat uçuşlarında kabin bagajı ve uçak altı bagaj haklarındaysa şimdilik herhangi bir değişiklik yapılmadı. Pegasus yolcuları iç hat uçuşlarında uçak içine en fazla 55 x 40 x 20 cm boyutlarında ve 8 kilogram ağırlığında yalnızca bir adet kabin bagajı getirmeye devam edebilecek. Yurt dışı ve Kıbrıs uçuşlarında kabin bagaj hakkı satın alan yolculara Super Eco, Avantaj ve Comfort Flex isimli uçuş paketleri sunulacak. Super Eco paketinde bir adet kabin bagajı ve 15 kilogram uçak altı bagaj hakkı, Avantaj paketinde ise bir adet kabin bagajı ve 20 kilogram uçak altı bagaj hakkı var. Comfort Flex paketi ise bir adet kabin bagajı ile 20 kilogram bagaj hakkı sunuyor. Pegasus yurt dışı ve Kıbrıs uçuşlarındaki paket değişikliği ile uçağa yerleşim ve boarding sürecinde oluşan yoğunluğu engelleyerek uçağa biniş ve uçaktan iniş süresini kısaltmayı, bu yoğunluktan kaynaklanabilecek gecikmeleri önlemeyi ve yolcuların farklı kabin bagajı ihtiyaçlarına yönelik uygun fiyatlı paketler sunabilmeyi amaçlıyor. Atılan bu yeni adımla birlikte Pegasus'tan bilet alan bir yolcu artık sadece oturacağı koltuk için ödeme yapmış olacak. Uçakta almak istediği diğer tüm hizmetler için ekstra ödeme yapacak. Bu da Pegasus'u havacılık literatüründe düşük maliyetli, yani low cost havayolu statüsünden ultra düşük maliyetli havayolu statüsüne sokacak.
Avrupalı imalatçı Airbus uzun zamandır beklenen A321 Extra Long Range modelinin hizmete giriş tarihinin bir kez daha ertelenerek 2024'ün 3. çeyreğine ötelendiğini doğruladı. Normalde uçağın 2023 yılında piyasaya sürülmesi hedefleniyordu. Programın ilerleyişindeki aksaklıklar nedeniyle süreç kaydırıldı. Avrupalı otorite EASA'nın uçağa dahil edilen ek yakıt deposu ile ilgili endişelerini dile getirmesinin ardından erteleme kararları devam etti. Airbus şu anda A321 Extra Long Range uçağı için sertifikasyon sürecinin son aşamasında bulunuyor. Uçağın da 2024'ün 3. çeyreğine kadar teslimata hazır olması bekleniyor. Airbus CEO'su Guillaume Faury, uçağın hizmete başlamasının beklenenden biraz daha uzun sürdüğünü kabul ederken bu duruma gerekçe olarak sertifikasyon sürecinde yaşanan sorunları gösterdi. Uçağın arka kısmına eklenen ekstra yakıt deposunda yapılması zorunlu kılınan tasarım değişikliklerinin uçağın menzilinde 370 kilometre azalma potansiyeli yaratmasına rağmen Faury, bu sorunların çözüldüğünü öne sürdü. Genel gidişattan memnun olduklarını söyleyen Faury, A321 Extra Long Range için yola çıktıklarında ortaya koydukları beklentileri karşıladığını söyledi. Airbus'un oldukça popüler olan dar gövdeli A320 uçak ailesinin en uzun menzilli üyesi olan A321 Extra Long Range, tek koridorlu uçak pazarının en yeni modeli olacak. Havayolu şirketlerinin daha fazla menzil ve taşıma kapasitesi sunan dar gövdeli uçak gereksinimlerini karşılamak üzere tasarlanan uçak, önceki yeni nesil uçaklara kıyasla %30 daha düşük yakıt tüketimiyle birlikte 8700 kilometre menzile sahip olacak. Yaşanan tüm gecikmelere rağmen havayolları arasında A321 Extra Long Range uçağına yönelik büyük ilgi devam ediyor. Airbus bugüne kadar 27 havayolundan 550 adet sipariş almayı başardı. A321 Neo ailesi uçakları için toplam sipariş sayısı ise 6100. Yeni modelin önemli müşterileri arasında Aer Lingus, Air Canada, American Airlines, Iberia, Qantas ve United Airlines gibi full servis hizmet veren taşıyıcılar yer alırken, düşük maliyetli havayolu segmentindense Air Arabia, AirAsia, Flynas, Indigo ve JetBlue gibi taşıyıcılar bulunuyor. Airbus daha önce uçağın ilk müşterisine A321 Extra Long Range'ın son montaj hattına Aralık 2023'te girdiğini bildirmişti. Uçağın lansman müşterisinin IAG grubunun çatısı altında bulunan İrlandalı Aer Lingus olması bekleniyor. Kasım 2023'te yatırımcılara yönelik bir toplantı sırasında havayolunun 2024'ün 4. çeyreğinde bu uçakta ticari hizmet vermeye başlayacak ilk havayolu olacağı duyurulmuştu. Singapur Hava Yolları'nda görev yapan bir kabin personeli 5 Eylül 2019'da Airbus A350-900 uçağıyla icra edilen ve kendisinin de görevli olduğu San Francisco-Singapur uçuşu sırasında kayarak düştüğü için havayoluna 1,2 milyon dolarlık tazminat davası açtı. Kabin görevlisi havayolu şirketini personel için güvenli bir çalışma ortamı sağlamak konusunda yetersiz olması, uçağın mutfağına dökülen yağı göz ardı etmekle suçluyor. Havayolu ile eski personeli arasındaki yargı süreci devam ediyor. Deurairaj Santiran isimli kabin görevlisi uçak temizleme ekiplerinin A350'yi kalkışa hazırlarken ekonomi kabinindeki mutfakta yere dökülen yağı fark ettiklerini söyledi. Durumu kabin amirine haber verdiğini, amirin de kalkış öncesinde yere dökülen yağın temizlenmesi talimatı verdiğini iddia etti. Ancak yağın temizlenmesi için defalarca kez yapılan girişimin başarısızlıkla sonuçlandığını aktaran Santiran, temizlik ekiplerinin kabin ekibine bu soruna kendilerinin çözüm bulmasını tavsiye ettiğini iddia etti. Santiran 17 saatlik uçuşta inişe yaklaşık 2 saat kala yere dökülen yağa basıp kaydı ve sırt üstü bir şekilde yere düştü. Uçağı tekerlekli sandalye ile terk etmek zorunda kaldı. Santiran'ın talep ettiği 1,2 milyon dolar, yaralanma nedeniyle işe gidemediği dönemde alamadığı maaşlar ve yaşadığı ekonomik kaybın tazmin edilmesi amacını taşıyor. Santiran 2016 ile 2021 yılları arasında Singapur Hava Yolları'nda kabin görevlisi olarak çalıştı. Havayolunu temsil eden hukuk firması konuyla ilgili şu ana kadar herhangi bir açıklama yapmadı. Havayolu A350-900 uçaklarıyla Singapur-San Francisco arasında günde 2 uçuş gerçekleştiriyor. Uçuş havayolunun uçuş ağındaki mesafe bakımından 4. en uzun uçuş durumunda. San Francisco uçuşlarını 2018'de başlatan havayolu bu uçuşların 187 ekonomi sınıfı koltuğa sahip hem tamamen premium hem de standart uzun mesafe kabin konfigürasyonuna sahip uçakları kullanıyor. Singapur-San Francisco rotasında ayrıca ABD'li United Hava Yolları hem 787-9 hem de 777-300 ER uçaklarıyla operasyon yapıyor. Kabin ekipleri ve yolcuların havayolu şirketlerine açtığı davalar oldukça fazla. Hafta içinde ABD'li United'ın Los Angeles'la Newark arasındaki uçuşunda yer alan en az 16 yolcu ve mürettebat, iniş sırasında yakalandıkları türbülans esnasında yaralandıkları gerekçesiyle havayoluna dava açtı. 31 Ocak'ta Japon Ana Hava Yolları'nın bir uçuşunda da türbülans nedeniyle yaralanan iki kabin görevlisi havayoluna dava açmıştı. 2022'de İrlandalı düşük maliyetli havayolu Ryanair, sert iniş yapan uçakta sırtından yaralanan bir kabin görevlisinin açtığı davayı kaybetti. Kabin görevlisi oturduğu koltuğun yıpranmış olması nedeniyle arızalı olduğunu ve bunun yaralanmasına neden olduğunu iddia etmişti. Kısa süre önce American Airlines'te görev yapan 4 kabin görevlisi giydikleri üniformaların hastalanmalarına neden olduğu iddiasıyla mahkemeye başvurdu. Yapılan incelemelerin ardından havayolunun personele tazminat ödemesine karar verildi. Mahkemede davalı olarak geçen üniformaların temin edildiği Twin Hill isimli şirketin verdiği üniformalarda insan sağlığı için zararlı bir kimyasal olan formaldehit tespit edildi. ABD hükümetinin İran'a yönelik yaptırımları kapsamında yer alan bir şirket tarafından illegal şekilde Venezuela'ya satılan ve nakledilen bir Boeing 747-300M yolcu uçağına Arjantin'de el konuldu. Uçağın Amerikan ihracat kontrol yasalarını ihlal ettiği açıklanırken uçağın 2022'den bu yana Arjantin'de olduğu ortaya çıktı. Venezuela hükümeti uçağa el konulması kararına itiraz ederken ABD ve Arjantin hükümetlerini sivil havacılık düzenlemelerini ihlal etmekle suçladı. Uçak ilk olarak yıllardır ABD'nin yaptırımları kapsamında yer alan İranlı Mahan Air'den transfer edildi. Uçağın ABD'nin şu anda yaptırım uyguladığı bir diğer şirket olan Venezuelalı kargo taşıyıcısı Emtrasur'a geçmeden önce İslam Devrim Muhafızlarına destek sağladığı iddia ediliyor. Venezuelalı kargo havayolu Emtrasur, ABD Adalet Bakanlığı'nın Temmuz ayında filosundaki tek 747-300M kargo uçağına el konulması için aldığı kararın uygulamaya geçmesinin ardından kendisini uçaksız buldu. ABD'li yetkililer hükümetin izni olmadan bu uçağın hareketinin ihracat kontrol yasalarını ihlal ettiğini ve bunun karşılığında İran Devrim Muhafızlarına fayda sağladığını belirtti. Adalet Bakanlığı uçağa el konulduktan sonra elden çıkarılmaya hazır hale getirileceğini de söyledi. Venezuela devleti uçağa el konulmasının utanç verici açgözlü bir operasyon olduğunu belirterek duruma itiraz etti. Uçağın sahibi şirketse adaleti yeniden tesis etmek ve uçağın meşru sahibine iadesini sağlamak için her türlü tedbiri alacaklarını söyledi. ABD yasalarına adeta meydan okudu. Ancak bu konuda nasıl bir planları olduğuna ilişkin açıklama yapılmadı. Venezuela Cumhurbaşkanlığı ise ABD ve Arjantin hükümetlerini sivil havacılık düzenlemelerini ihlal etmek, Venezuelalı taşıyıcı Emtrasur'un siyasi ve ticari haklarıyla itibarını zedelemekle suçluyor. Uçak Haziran 2022'den bu yana Arjantin Kolluk Kuvvetleri tarafından alıkonulmuş durumda. Yalnızca birkaç hafta önce ABD'li yetkililer uçağın ABD'ye götürülmesi için harekete geçmişti. Olaylı uçak ilk uçuşunu Ocak 1986'da yaptı ve Fransız Havayolu UTA'ya teslim edildi. 1992'de Air France filosuna geçen uçak 2006'da emekliye ayrıldı ve park pozisyonuna alındı. İranlı Mahan Air 2007 yılında uçağın kontrolünü ele geçirdi ve tescilini değiştirdi. Ardından Güney Amerika'ya giden ve Emtrasur kargo filosuna giren uçak tescilini bir kez daha değiştirerek Luisa Cacares de Arismendi ismini aldı. Uçak gücünü 4 adet General Electric CF6 50E2 motorundan alıyor. Silikon Vadisi merkezli bir girişim olan ve otomatik uçuş sistemleri geliştiren Reliable Robotics, ABD Federal Havacılık İdaresi FAA'nin sertifikasyon süreçlerini başarıyla tamamladıklarını duyurdu. Reliable Robotics tarafından geliştirilen sistem, uçuşun tüm aşamalarında sürekli otopilot katılımı sağlayacak şekilde tasarlandı. Sistem, taksi, kalkış ve iniş aşamalarının tamamen otomatikleştirilmesini mümkün kılmayı amaçlıyor. Ayrıca uçak kazalarının ana nedenlerinden ikisi olan araziye kontrollü iniş CFIT ve uçuşta kontrol kaybı Lock-Eye olaylarının da büyük ölçüde azaltmayı hedefliyor. Reliable Robotics 80 mil uzakta bulunan bir yer kontrol istasyonu aracılığıyla uzaktan denetlenen ilk tam otomatik Cessna 208 karavan uçuşunu Aralık 2023'te başarıyla tamamladı. Reliable Robotics şu ana kadar 3 farklı finansman turunda 137 milyon dolar topladı ve aynı zamanda potansiyel savunma kullanımları için yenilikçi havacılık teknolojilerini değerlendiren ABD askeri Upwork programına da katıldı. 30 Ocak'ta Reliable Robotics, ABD Hava Kuvvetleri için uçuş testlerine başlamak üzere askeri uçuşa elverişlilik onayı almayı da başardı. Şirketin kurucu ortağı Robert Ross, Reliable Robotics'in teknolojisini gelecekte KC-135 tanker uçağı gibi diğer uçak türlerinde de test etme olasılığı üzerinde çalıştıklarını doğruladı.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.